Evet değerli izleyicilerimiz, şu an heyelanın olduğu bölgedeyiz. Arkamda gördüğünüz gibi çalışmalar sürüyor. Burası Yüksekova Karayolu, Van ve Hakkari ulaşımını buradan sağlıyor. Gördüğünüz üzere heyelandan kaynaklı yol trafiğe kapatıldı. İkinci bir duyuruya kadar yollar açılmayacak. Ulaşımı şimdilik Tatlı Köyü'nden ve Konak Köyü'nden sağlanacak.
Bu sabaha karşı saat 5 sularında burada heyelan sonucu yolu tamamen kapatmıştır. Burada küçük bir araçla seyir halindeki 3 vatandaşımız hafif şekilde yaralanmıştır. Hakkari Devlet Hastanesi'nde kontrol amaçlı müşahede altına alınmışlar. Biz kendilerine geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Uzun yıllardır hep söylüyoruz. Birinci derece deprem riski olan bir ilde, ilçede yaşıyoruz. Alternatif yolların ulaşılması, yapılması için sürekli ilçemizi ziyaret eden bakanlarımıza, bakanlık bürokratlarımıza, bölge müdürlerimize, yani Yüksekova'da ulaşımda alternatifi olmayan bir ilçeyiz. Haliyle şu anda mevcut tünellerimiz yapılmaktadır. Ama biz bu tünellerin daha hızlı bir şekilde 7/24 sistemiyle devreye sistemin devreye sokulması, bir an önce bu tünellerin bitirilmesi konusu elzemdir. Burada Sayın Valimiz de konu üzerinde çok ciddi hassasiyetleri vardır. Buradan aracılığınızla öncelikle bölge müdürümüze, Ulaştırma Bakanlığımıza çağrımızdır. Yüksekova ve Hakkari ilimizi alternatifsiz yollar üretin, alternatif yollar açalım. Bakın şu an burası sadece Yüksekova hizmet eden bir yol değil. Burası uluslararası tarihi bir İpek yoludur. Şu an gelirken siz gördünüz, Yüksekova'da yüzlerce mağdur olunan tırlar vardır. Bunların üzerinde hassasiyeti olan yükler vardır. Bir an önce ulaşılması gereken yerlere ulaşması gereken yükler vardır. Bunlar gününde ulaşmadığı zaman ciddi sıkıntılar oluşuyor. Belki içerisinde bozulacak emtiali ürünler vardır. Şurada gördüğünüz gibi çalışmalar vardır yolun açılması yönünde. Konunun takipçisi olacak. Mağduriyetin bir an önce giderilmesi konusunda çabamızı Yüksekova Ticaret ve Sanayi Odası olarak sarf edeceğiz. Dediğimiz gibi bir an önce yapılan, hali hazırda inşaatı devam eden tünellerimizin çok elzem olduğunu bugün bir kez daha gördük. Onun için bir an önce bu tünellerin bitirilmesi lazım. Ben inanıyorum bu olaydan sonra bakanlık bunun üzerinde, Ulaştırma Bakanı daha çok çaba sarf edecek. Bir an önce ödenek yetersizliği ortadan kaldırılıp bu sorunun giderilmesi konusunda çabalarımız olacaktır. Ben geçmiş olsun diyorum. Bu yol çalışmasında harfiyatı kaldıran kararları bölge müdür, karayolu şeflerimize de teşekkür ederim. Şu an gördüğünüz gibi hummalı bir çalışma vardır. İnşallah bir an önce Bu sorun ortadan kalkır. Ben tekrardan hepimize geçmiş olsun diyorum.